Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım. Ben Sabri. Bugün sizlerle GTA 5'te arabaları modifiye edeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle diyeyim. Şu an bu arabayı görüyorsunuz. Şu an bu hangarı satın aldım oyunda. Nasıl aldınız diye soracaksınız. %100 save ile satın aldım. Veya sizin de %100 save'iniz yoksa Script Hook'tan para yapıp alabilirsiniz. Ve internetten farklı farklı araçlar satın aldım. Almadıklarım da var. Şu an sizin gözünüzün önünde almak istediklerim var. Öncelikle bir tane, şu an Michael'dayız. Michael'a bir tane Z-Type aldım. Bir tane Entity FX. Kendisinin garajında Adder da vardı. Adder almadım o yüzden. Sonra merak ettim. Bu Warstock'a girdim. Baktım burada bu var. Dedim bu nasıl bir şey, bakayım. Satın aldım yanlışlıkla. Şimdi şöyle bir şey var. Türk bayrağı falan var, merak ettim. Şimdi satın alın diyorum ve satın aldık.
Man, I love the internet.
Hangara gelecek. Tank satın alacaktım da vazgeçtim şu an. Başka ne alalım? Rockstake'te ne var? Gemi var. Şu jet ski'lerden bir tane alayım. En hızlısı ne burada? En hızlısı. Bu mu? Alalım. Satın almak zorunda. Bizim garajımız şeyimiz yok herhalde. Gemi şeyimiz. Aynen yok. Bak şimdi bak. Kolay gelsin. Buradan bir geçelim. Bizim araçlarımız nerede? Yalnız var ya, çok pis ötüyor la bura. Where my hangar? Kontrol listesi. İlerleme. Görev. Where is my hangar? Bura mı? Gidelim. Bunlar o şeyden bunu. Bu ne ya? Video bilmem ne. Go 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 Space Monkey. Çok güzel ses çıkartıyor eski ama. Kapışacak mı?
Geçtim seni ama kılavuz sürmeyi bilmiyorsun. Orası da bizim yerimiz. Oha, limuzinler falan ne ayak. Hocam biraz bizim de bizim şu cipimiz gelmedi herhalde. İnternet number internet çok yok. Peki indirdiğimiz arabalar nereye saklanır? Şundan aldım ben. Çoktan almışım. Bir tane de bundan alayım. Sevineyim. Alamıyorum. Aman. Hiç umurumda değil de. Bunu kullanman için hangar satın al dedi. Hangar satın aldık. Şimdi arabamız yok. Where is my araba? Şimdi onu mu arayacağız? Burada uçaklar var. Okay, nice, of course. O ne? Uçuş okulu. Bu ne? Los Santos Uluslararası Hangarı. Acaba gelmedim mi? Her neyse. Şimdi siz tabi burayı görmeyeceksiniz. Arabaları modifiye etmeye gideceğim. Gerçi nereye görmeyeceksiniz, videoyu durduracağım. Şöyle bir garajımız nerede bizim? Şurası. Şimdi arabaları modifiye etmeye gidiyorum. Arabaları modifiye etme yerine gelince görüşürüz. Şimdi geldik. Garaja girdik. Gördüğünüz üzere 4 farklı arabamız var. Şu tuhaf olandan başlamak istemiyorum. Mucizeleri en sona bırakmak istiyorum. İlk önce eleci değil hocam. Hocam başka arabalarımız da var. Space Docker diye bir şey var. Bu uzay aracı, modifiye edilmiyor. İlk önce bunu alalım. Sonra hop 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 gidelim. Bunu bir modifiye edelim. Sağlam araba ya. Bak bunun kalkışını beğendim, hızlı. Hop hop.
Hocam ne yaptın? O nasıl bir konuşmaydı lan? Her neyse dur. Hop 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 hop. What the fuck? Şu soldaki o araba 10 numaraymış ha. Tam driftlik bak. Hocam sürttük orada. Hocam orada sürttük. Şimdi Adder'ı bir modifiye edelim.
Good to go.
80 zaten para sıçıyoruz. Yarış freni olsun.
That'll boost the torque.
Şimdi bura farlar xenon olsun. Plaka mavi daha güzel ya. Nasıl siyah özel arabaymış. Boyaları en sona bırakmak istiyorum.
It'll be like driving on velvet.
Tamam. Tekerlekler, boyalar. Tamam. Önce boyaları bırakmak istiyorum. Ana rengimiz krom olmayacak. O kadar da altın değil şimdi. Sedefli ne oluyor? Olmuyor. Metal. Ne bu? Saf altın. Bu ne lan? 10 numara gözüküyor yalnız ha. Siyah çelik yapmak istedim fakat siyah çelik yapacağım. Çok güzel gözüküyor. İkinci renk nerede? Bakalım. Şurası mı? Burası da yeşil olsun. Yeşili ben çok seviyorum. Tekerlekleri dedik, sonra bıraktık. Üst seviye. Üst. Bu güzelmiş bak.
They won't shoot these out.
Yeşil lastik olsun. Adder'ımızı böyle bir modifiye ettik. Of. Hocam bu ne? Hocam harika. Şöyle bir deniyoruz. Tabi drift modumuz olmadığı için deneyemiyoruz. Dur bir garaj nerede bakak burada. İçine bir bakalım arabanın. Şurada bir telefon koyma yeri var. Bugatti'ye benziyor zaten. Bugatti'den alıntılanmış. Yes. Şöyle bakalım. Arkasında bir şey var. Tamam, güzel.
Dur. Şurada duracağım yine bak, kırmızı ışık var ya.
Or whatever that.
Yalnız 10 numara olmuş ha. Bak bak, benim green screen'imin rengi şu arabanın arkasından çıkan yeşilden. Ama kamerada daha koyu gözüküyor arkadaşlar. Orası kötü ya. Ben niye öyle olduğunu bilmiyorum. Ve kameram da Logitech C500 müydü? Logitech C 525 herhalde. Öyle bir şey ya. Ya da 255. İçinde 5 ile 2 rakam var da. Eminim yani ikisinin olduğunu. Tamam. Hangara doğru arabamız gelmiş. Sağ. Bunu garaja sokalım arkadaşlar. Şimdi diğer arabamız kaldı. 10 numara oldu. Şimdi en çok modifiye etmek istediğim şeylerden biri Entity. Sonra şu eski model araba. Yalnız Adder bayağı bir güzel oldu ya. Hadi bakalım. Buna nasıl bir konsept uygulayacağımız hiç aklımda yok. Vallahi hiç aklımda yok ha. Neyse iki sokak aşağıdaymış. Olsun. Bunun rengi pek kalın değil ama. Ama görüntüsünü seviyorum ya bunun. Hop geçtik. İşte bak o tünelden geçecektik ondan. Polis. Arabanı durdur. Yalnız bu arabanın da önü bayağı geniş ya. Ulan Michael, Ali Ağaoğlu gibisin.
Hell of a ride.
İstediğin kadar araba alabiliyorsun ama garajın yok. İşte Ali Ağaoğlu'nun da hepsi var.
All patched up.
Zırh bir kere %100 olsun. Frenler.
From 60 to 0 in like 2 seconds.
Dur şimdi onları kasa dur. Sıradan gidelim. Şimdi bu olsun. Görünüm daha seksi yapıyor. Stok var bir de bu tabii ki de. Çünkü daha güzel. Bu böyle var bir de karbon. Oo, hem de altındaki çizgiler baya güzel yapmış.
You got great taste.
Oha 3 3. Dur kornaları ellemeyeceğim ya. Korna sevmiyorum. Adam akıllı korna da yok zaten. Plaka siyah. Boyamız ana renk. Krom yapsak çok kötü olur. Böyle bir mat kırmızı değil de şasi kırmızı mı?
Mavi mi yapsak mı? Yok mavisi. Lan bunun metali çok ha. Bu daha güzel. Formula kırmızısı. Bayağı hoşuma gitti. Tabii ki de karbon skirt olsun. Yarışma süspansiyonu, yarış vitesi, tekerlek tipim.
Now that's gonna be a smooth ride.
Bu arabaya bu yakışır ya diye düşündüm.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Kurşun geçirmez ve mavi istiyorum. Camlar limuzin ve şey yapmadık mı buna ya? Bunun arka planında side skirt falan yok mu? Tekerler güzel oldu hocam, bir dakika. Ben de onun arkasında spoiler olduğunu zannediyorum ve konulduğunu biliyorum. Yoksa online'da mı, yoksa benimki güncelleşmemiş. Kanat koymamışım. Tamam.
Look, it's sharp.
Böyle daha güzel. Of, asalet akıyor arabadan. Asalet akıyor bu arabadan. Bak, Formula kırmızısı son numara renk. Bir de deneyelim. Anam siktir git. Diğer renkleri olsaydı nasıl olurdu diye merak ediyorum. Neyse. Neyse ya, biz bunun rengini bozduk. Ama pembe de güzel duruyormuş. Neyse gidelim. Böyle koyacağım garaja. Arabanın rengine sıçtık ya. Reset desek ne oluyor? Reset yok. Anasını satayım. Sağ hocam. Bir de benim garajımın önüne kimse park etmeyecek. Sağ. Şimdi bunu soktuk. Geriye kalan bakmıyorum ve arabam geri geliyor. Evet, çok güzel. Bu arabayı seçiyorum. Bunu değil. Bunu seçiyorum. Hadi bakalım nasıl modifiye olacak. Bu da Bugatti. Ama eski model herhalde ya. Çünkü aynı modeller. Of. Şimdi bak, Entity'nin içinden bakmadık. Bunun içinden bakayım. Bu ne ya? Ama şu güzel. Oha.
Anlam Mafya 2'den fırlamış gibi.
Great car!
Neredeydi şu? Hocam yanlış yerlere saptık. Güzel aldık orayı. Şöyle bu uçma test. Vallahi. Farkında mısınız? Keşke dedim. Belki orayı yeniden oynama koyarım. Koymuşumdur ya da koymamışımdır ya, belli olmaz. Yani sanmayın. Cash cap ya da ben öyle duydum. Öyle duyduysam bilmiyorum. Sağ. Evet. Truffade Z-Type Sports klasikmiş. Klasik spor arabaymış. Onu arıyoruz.
Better than new. Perfect installation.
Bundan da yarış olursa. Izgaramız stok. En pahalısı neyse o yapalım hocam. Headlight.
That's a beauty right there.
Oo, yalnız bu dikenli güzelmiş. Dikenli diyorum ama diken değil. Şimdi bu arabaya normal korna yakışmaz. Hani bu yakışır. Farla xenon, neon yok. Ama mavi yapalım, mavi güzel olur. Ana renk. Şimdi krom, oha! Best gözüktü yalnız önden de. Olmaz ama krom yapma. Buz beyazıymış bu. Abi low oldu ya bu moru da. Siyah da bayağı bir mafyaya kaçtı. Bu ne ya? Allah'ım yarabbim ya. Şöyle eski 64 model. Allah'ım bu ne? Yeşil temel olsun istemiyorum bütün arabaların. Bak bu güzel. Değilmiş gibi. Güzel güzel. Ya da böyle yapacağım. İkinci rengimiz mat olsun. Olmasın, metalik.
Güzel bir şöyle taş gümüş olsun. Etekler özel yan etek, daha seksi yarış vitesi turbomuz olsun.
Now that's a custom job.
Bu araba ooo dostum.
You got great taste.
Player 10 numara olmuş bunda. Tabii ki de siyah kalacak. Oo! Holy shit adamım. 10 numara oldu arabamız. Bu kadar. Kendimi alkışlıyorum, bu araba 10 numara yaptım ya. Benim düşüncem bayağı bir güzel gözüküyor. Uf, şuraya bakar mısın? Abi. Şu önden bakış artık beni benden aldı ya. Hop hocam.
Busy, busy, busy.
Ha, dur dur dur.
No way.
Bu ne amına koyayım ya.
Oh, wait.
<laughs> Allah aşkına bak bak bak.
Forward it.
Anana. Bak dinle.
You should get some help with that personality of yours.
Sikerim ağzını. Oo. Ama ya öyle fake atarım. Ne gittim bana orada artistlik yaptım. Yalnız hala çaldı. Evet şimdi en sondakine bakacağım. Sonra bak o metalik güzelmiş. Pembe bunda da güzel durmuş. Onun önüne çarpık biraz. Şimdi bu arabamı modifiye ediliyor mu? Nitro mu? What the fuck? Bu ölüm yarışındaki arabaya benziyor.
Oh, Jesus Christ!
What's wrong with her now? 100% guaranteed. New brakes installed. Picture perfect suspension. If that car was a woman, I'd kiss her.
Come on, dude! Crazy.
What the hell?
20 bucks.
Hey, man.
It's my ride! Jesus Christ!
You entitled piece of shit!